Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kuzey Yıldızı İlk Aşk oyuncusu Aslıhan Güner'in biyografisini inceleyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Aslıhan Güner 1987 doğumludur. Kameralar karşısına ilk kez Sırlar Dünyası dizisiyle geçen Aslıhan Güner hakkında merak edilenler bu videodadır. Aslıhan Güner nereli ve kaç yaşındadır? Şu sıralar Show TV ekranlarında yayınlanan Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde Yıldız Kadıoğlu karakterini canlandıran Aslıhan Güner hakkında bilmek istediğiniz tüm detaylar videomuzda bulabilirsiniz. Aslıhan Güner kimdir? Nerede doğdu? Kaç yaşında? Boyu, kilosu, oynadığı diziler ve filmler. Aslıhan Güner kimdir? Aslıhan Güner 17 Aralık 1987 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Barış Manço Kültür Merkezi'nde oyunculuk eğitimi alan Aslıhan Güner, kameralar karşısına ilk kez 2002 yılında yayınlanan Sırlar Dünyası adlı diziyle geçmiştir. 2013 yılında kendisi gibi oyuncu olan Mert Kılıç ile hayatını birleştirmiştir. Selena, Çemberimde Gül Oya, Kuzey Rüzgarı, Asi, Bir Zamanlar, Osmanlı Kıyam, Her Şey Yolunda, Merkez, Kızıl Elma, Kehribar ve Diriliş Ertuğrul, The İmam, Sümela'nın Şifresi, Moskova'nın Şifresi Temel, Verkaç ve Akıllara Seza gibi yapımlarda rol alan Aslıhan Güner, şimdilerde Show TV ekranlarında yayınlanan Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde Yıldız karakterine hayat vermektedir. Aslıhan Güner 1.70 metre boyunda, 57 kilo ve yay burcudur. Videomuzu beğendiyseniz, serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.